Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunna illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, İbnül Kayyım'ın ZÂDÜL MEÂD kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Günlerden ve aylardan seçmesi. Günleri ve ayları birbirine üstün kılması da Allah Azze ve Celle'nin seçim yaptığını gösteren bir delildir. Allah katında en hayırlı gün kurban günü. Kurban bayramının ilk günüdür. Bu gün en büyük hac günüdür. Nitekim Sünen'de rivayet edilen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında en faziletli gün kurban günüdür. Sonra kurbanın ikinci günü olan Yevmul Karar. Arafa gününün ondan daha faziletli olduğu söylenmiştir ki Şafilerce tanınan görüş budur. Diyorlar ki zira bugün en büyük hac günüdür. Bugün de tutulan oruç 2 senelik günaha kefaret olur. Allah kullarını Arafa gününde cehennemden azat ettiği kadar başka hiçbir günde o kadar çok azat etmemiştir. Çünkü o gün Allah kullarına yaklaşır. Sonra meleklerine mevkif ehli Arafat'taki vakfe yapanlar ile övünür. Doğrusu birinci görüştür. Zira bunun delili olan hadisle çelişen ona karşı koyabilecek hiçbir hadis yoktur. Doğrusu şu ayetten de dolayı en büyük hac günü kurban günüdür. En büyük hac günü Allah ve peygamberi insanlara Allah'ı ve Resulünü müşriklerden uzak olduğunu ilan ederler. Sahihayn'da bir hadiste sabittir ki Ebu Bekir ve Ali radıyallahu anh, Allah onlardan razı olsun, bu ilanı Arafa günü değil kurban günü yapmıştırlar. Ebu Davud'un Sünen'inde en sahih senetle rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en büyük hac günü kurban günüdür buyurmuştur. Evet.
Arafa günü kurban gününün öncesinde onun bir mukaddimesi niteliğindedir. O gün Arafat'taki vakfe yapılır. Allah'a yalvarıp niyaz edilir, tevbe edilir, yakarılır, af dilenir. Ondan sonra gelen kurban günü ise huzura çıkılıp ziyaret yapılır. Bundan dolayı o gün yapılan tavafa ziyaret tavafı adı verilmiştir. Çünkü hacılar Arafa günü günahlarından temizlenmiş olduklarından Rableri onlara kurban günü kendisini ziyaret ve evinde huzuruna çıkma izni vermiştir. Kurban kesimi, baş tıraşı, şeytan taşlama ve hac fiillerinin büyük bir bölümü bu sebeple o günde yapılır. Arefe günü yapılanlar ise bugün öncesinde yapılan temizlenme ve yıkanma gibidir. Evet. Diğer bir şey de günlerden efdal olan Zilhicce ayının ilk 10 gününün de diğer günlere üstün kılınması da böyledir. Zira bu günler Allah katında en faziletli günlerdir. Sahih Buhari'de İbn Abbas'tan Allah ondan ve babasından razı olsun rivayet edilmektedir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salih amellerin Allah katında bu 10 günden daha sevimli olduğu günler yoktur buyurdu. Allah yolunda cihat da mı diye soruldu. Evet, Allah yolunda cihat da, ancak bir adam ki canını malını ortaya koyup cihada çıkıyor, sonra bunlardan hiçbir şeyle geri dönmüyor. İşte bu müstesna karşılığını verdi. Evet. Ramazan ayının diğer aylara ve bu ayın son 10 gecesinin de diğer gecelere Kadir gecesinin 1000 geceye üstün kılınması da böyledir. Hangi 10 gün? Zilhicce'nin ilk 10 günü mü yoksa Ramazan'ın son 10 günü mü daha faziletlidir diye burada bir şey sunulmuş, soru sorulmuş. Kadir gecesi mi yoksa İsra ve Miraç gecesi mi daha faziletlidir? Cevap birinci soruya ele alalım. Bu konuda Ramazan'ın son 10 gecesi Zilhicce'nin ilk 10 gecesinden, Zilhicce'nin 10 günü Ramazan'ın 10 gününden daha faziletlidir demek doğru olur. Bu açıklama sayesinde problem ortadan kalkar. Bunu gösteren delil de şudur. Ramazan'ın 10 gecesi gecelerden biri olan Kadir gecesi itibariyle üstün kılınmıştır. Zilhicce'nin 10 günü ise günleri itibariyle üstün kılınmıştır. Çünkü kurban günü, Arafa günü ve Terviye günü bu günler arasındadır. İkinci soruya gelince Şeyhülislam İbn Teymiye Allah ona rahmet etsin sordular. Adamın biri İsra gecesi Kadir gecesinden daha faziletlidir diye, bir diğeri de hayır Kadir gecesi daha faziletlidir diye, şimdi hangisi isabetlidir? El cevap dedi ki Allah hamdolsun İsra gecesi Kadir gecesinden daha faziletlidir diyen Bu sözüyle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in İsra buyurulduğu Allah tarafından bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldüğü gece ve her sene bu günü rastlayan geceler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti için Kadir Gecesi'nden daha faziletli olup bu yüzden bu gecede kılınacak namaz ve yapılacak dua Kadir Gecesi'ndekinden daha faziletlidir demek istemişse bu batıldır. Bunu hiçbir Müslüman söylememiş ve bunun çürüklüğü İslam dininden baştan beri yaygın ve muttasıl olarak bilinmektedir. İsra gecesi muayyen olduğunda durum böyle. Oysa ne hangi ayda, ne hangi 10 günde, ne de belli hangi günde olduğunu gösterir. Bilinen bir delil vardır ya da durumda ne demeli? Ya da bu durumda ne demeli? Bu konuda aktarılan rivayetler senet itibariyle munkatı, kesik ve metin itibariyle çelişkilidir. Aralarında kesin olan bir rivayet yoktur. Hem Kadir Gecesi'nin aksine İsra Gecesi zannedilen geceyi namaz vesaire ibadetlere ayırma Müslümanlara meşru da kılınmış değildir. Oysa ki Sahihayn'da var olan bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gecesinde arayınız buyurmuştur. Yine Sahihayn'da bir hadiste ise Kadir Gecesi'ni inanarak ve sevabını Allah'tan umarak ibadetle geçiren kimsenin geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur. Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'nin bir aydan daha hayırlı olduğunu ve Kur'an'ın o gece indirildiğini haber vermiştir. Şayet bu sözüyle namaz ve ibadetle tahsis meşru sayılmaksızın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in İsra buyurulduğu ve başka gecelerde eline geçmeyen şeylerin geçtiği belli gecenin üstünlüğü kastetmişse bu doğrudur. Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir mekan zahur zamanda yahut zamanda bir fazilet verdiği vakit bu zamanı ve mekanın bütün zaman ve mekanlardan faziletli olması gerekmez. Tabi Allah Teala'nın peygamberini İsra gecesinde yaptığı ihsanın Kadir gecesinde Kur'an'ın indirilmiş gibi ona sunduğu nimetlerden daha muazzam olduğuna bir delil varsa. Evet. Böyle konularda konuşmak için hem işlerin gerçek yüzlerini hem de vahiy olmadan kendileri hakkında bilgi edinmeyecek nimetlerin miktarlarını bilmeye ihtiyaç vardır. Bu konularda hiç kimsenin ilimsiz konuşması caiz değildir. Ne Müslümanlardan herhangi birinin İsra gecesinin diğer gecelere bilhassa Kadir gecesine bir üstünlüğü olduğunu söylediği ne de sahabe ile onlara güzellikle uyan tabiinin İsra gecesini herhangi bir şeyle tahsis Niyetlendikleri bilinmemektedir. Hatta adını bile anmazlardı. Bu yüzden her ne kadar İsra hadisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in en muazzam faziletlerinden ise de hangi gece olduğu bilinmemektedir. Ma'mefih özellikle ne o zamanda ne de o mekanda şer'i bir ibadette bulunmak meşru kılınmıştır. Hatta vahyin ilk gelmeye başladığı ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten önce vaktini geçirdiği Hira mağarasının peygamberlikten sonra Mekke'de kaldığı süre içinde ne kendisi ne de ashabından biri teveccüh etmiş ne de vahyin geldiği günde bir ibadet vesaire yapmayı belirlemiş ve ne de vahyin ilk gelmeye başladığı zaman ve mekanı bir şey yapmaya tahsis etmiştir. Kim kendi kendine bu ve benzeri sebeplerden dolayı özel zaman ve mekanlardan ibadet etmeye çıkarırsa İsa Aleyhisselam'ın doğum günü, çarmıha gerilme günü gibi başına gelen çeşitli olayların geçtiği zamanları tören ve ibadet günü yapan ehli kitap Hristiyanlar gibi olur. Evet, burada baktığımızda İsra gecesi mi, Kadir gecesi mi? Allah Azze ve Celle onu, Kadir gecesini epey yerde övmüş. O gecede Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ibadet edilmesini söylemiş. Oysa ki İsra gecesi hakkında herhangi bir ibadet tahsis edilmemiştir. Yine de alimin buyurduğu gibi Allah ondan razı olsun. İşte mağarada ilk vahiy indi, Hira mağarasında. Şayet Hira mağarasında ilk vahiyin inmesi, ibadetle geçirilmesi, o mağaraya gidilmesi, sahabilerin oraya gitmesi olmuş olsaydı sahabiler muhakkak onu yaparlardı. Ama Kadir gecesini ihya etmeyi sahabiler olsun, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem olsun, onlardan sonra gelenler olsun o geceyi ihya etmişler. İsra gecesinde ise herhangi bir ibadet ne sahabi ne tabi'in ne etbu tabi'in böyle bir şey yapmıştır. Evet. Diğer bir soru, Cuma günü mü yoksa Arefe günü mü, hangisi daha faziletlidir? İbn Hibban sahihinde Ebu Hureyre'den naklen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet eder. Cuma gününden daha faziletli bir gün üzerine güneş ne doğar ne batar. Yine aynı kaynakta Evs bin Evs'ten rivayet edilen bir hadiste üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür buyurmaktadır. Cevap: Bazı alimler bu hadisi delil göstererek Cuma gününün Arefe gününden daha faziletli olduğu görüşünü savunmuşlardır. Kadı Ebu Ya'la Cuma gecesinin Kadir gecesinden daha faziletli olduğunu yolunda İmam Ahmed ve İbn Hanbel'den bir rivayet aktarmaktadır. Doğrusu Cuma günü haftanın en faziletli günü. Arefe ve Kurban günleri de senenin en faziletli günleridir. Kadir gecesi ve Cuma gecesi de böyledir. Yani Kadir gecesi senenin en faziletli gecesi, Cuma gecesi de haftanın en faziletli gecesidir.
Bu yüzden Cuma'ya rastlayan Arafa gününde yapılan vakfenin diğer günlere göre pek çok yönden bir üstünlüğü vardır. 1. Günlerin en faziletlileri olan iki günün çakışması. 2. Yapılan duanın muhakkak kabul edileceği saatin bulunduğu gündür. Çoğunlukta olan görüşe göre bu saat ikindiden sonra en son saattir. O vakitte mevkiftekilerin hepsi dua ve tazarru için bekleşmekte, vakfe yapmaktadırlar. 3. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem vakfe yaptığı güne rastlaması. 4. O gün yeryüzünün her yanında insanlar hutbe ve cuma namazı için toplanırlar. 5. Cuma günü bayram günüdür. Arafa günü ise Arafat'takilerin bayram günüdür. 6. Allah-u Teala'nın dininin mümin kulları için ikmal ettiği ve onlara nimetlerini tamamladığı güne rastlamaktadır. Nitekim Sahih-i Buhari'de Tarık bin Şihab'dan rivayet edildiğine göre bir Yahudi Ömer İbnül Hattab'a geldi ve ey müminlerin emiri, kitabınızda okuduğunuz bir ayet var ki biz Yahudilere inmiş olsaydı ve ayetin indiği günü bilseydik o günü bayram yapardık dedi. Ömer İbn Hattab radıyallahu anh hangi ayet diye sordu. Yahudi bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım. Ve din olarak sizin için İslam'ı beğenip seçtim ayetini okudu. Bunun üzerine Ömer İbn Hattab radıyallahu anh doğrusu ben bu ayetin hangi gün indiğini ve nerede indiğini kesinlikle biliyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü Arafat'ta biz onunla birlikte Arafat'ta vakfe yaparken bu ayet indi. Evet. 7. Kıyametteki en büyük toplantı ve en muazzam beklenti günleri gününe rastlamaktadır. Çünkü kıyamet günü, kıyamet Cuma günü kopacaktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Hazreti Adem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu, o gün oradan çıkartıldı. Kıyamet o gün kopacaktır. O günde bir saat vardır ki bir Müslüman kul namaz kıldığı halde o saate rastlar da Allah'tan bir hayır dilerse mutlaka Allah Azze ve Celle onun dilediğini yerine getirir. Evet. Bundan dolayı Allah Teala'nın kulları için toplanıp bir araya gelecekleri ve yaratılışını yeniden diriltiliş, cennet, cehennem konularından söz edecekleri bir günü meşrulaştırmıştır. Allah Azze ve Celle bu ümmet için Cuma gününü saklamıştır. Cuma çünkü yaratılış bugün de vuku bulmuş ve yeniden diriliş de bugün de vuku bulacaktır. Bu sebeple Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü sabah namazında Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı, ilk yaratılış ve yeniden diriliş, cennet ve cehenneme giriş gibi bugün de olmuş ve olacak olaylar içerdikleri için Secde ve Deher, İnsan surelerini okur. Ümmete Cuma günü bugün de olmuş ve olacak olayları hatırlatır. Evet. Aynı şekilde insan dünyadaki bu en büyük bekleyiş ve yer ve zamandaki bu Arefe günüdür. Aynen Rab Teala'nın huzurundaki en muazzam durak yerini ve cennetlikler yerlerine, cehennemlikler de kendi yerlerine yerleştirilinceye kadar adaletin tamamen yerini bulmuş olmayacağı günü düşünür. Evet. Sekizincisi ise Müslümanlar Cuma günü ve Cuma gecesi diğer günlere oranla daha çok itaatkar olurlar, daha çok ibadet ederler. 9. Cennetteki mezid gününe rastlamaktadır. Bu mezid gününde cennet halkı geniş bir vadide toplanır. Onlar için misk tepecikleri üzerine gümüş minberler, altın minberler, zebercet ve yakut minberler dikilir. Yüce Rablerine bakarlar. Rableri onlara tecelli eder. Onu gözleriyle ayan beyan görürler. Onların işi en hızlı görüleni Cuma gününde camiye en erken gidenleri olacaklardır. 10. Yüce Rab Arefe günü akşamı mevkifte bekleşenlere yaklaşır. Sonra onlarla meleklere övünür ve der ki bunlar ne istiyor? Sizi şahit tutuyorum. Ben bunları bağışladım. Evet. Cuma günü ve Arefe gününün önemi, ehemmiyeti çok büyüktür. Cuma gününün haftalara rağmen en mübarek gündür. Arefe ise yıla göre yılın en mübarek günüdür. Allahu A'la ve Alem. İnşallah bu kadar, kaldığımız yerden devam ederiz. Ben muhtasar olarak alıyorum. Fazla açmıyorum. Bazı yerleri atlıyorum. Dileyen oradan daha geniş bakabilir inşallah. Bu mukaddimede, bu yaratılış şeyinde. Evet. Subhanakallahumma bihamdik. Estağfirullah ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.